Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından en güzel görüntülerle sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar bugün e, sizler için güzeller güzeli Özge Yağız sevgilisi e, Gökberk Demirci aşkından yepyeni çok özel görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Umarım çiftimizin güzel karelerini siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.